Bakın arkadaşlar, benim için bunu bitirdi benim kardeşim Rozeti. Rozeti görmüyorsunuz. Neyse şimdi abone olun arkadaşlar, like atın.
Diyor ki telefon.
Hadi gir.
Hadi gel.
<laughs> Ve bu, bu arkadaşlar bana grid geldi az önce ok.
Oha lan. Bak işte dostakiler de buraya döndü.
Galiba cana. Evet, anahtarı. Evet. Evet.
Şuradan.
Hadi çabuk. Çabuk olun. Çabuk. Arkadaş.
Yok gelmiyor.
Hadi gitsene. Ya niye gitmiyor? Hadi. Hadi dolaba gir. Vay be. Gidiyor. Git. Git hadi.
Dur senin tabletini kontrol edeyim mi?
Et. Et istiyorsan al.
Senin için bitireyim. Önümü görmüyor mu? Bana mı olmuyor?
Hadi. İnternet kötü. O kadar.
Oğlum internet kötüyse.
Hayır. Kesin ölecek. Aha. Hadi. Oh gitti be. Ama kırmızı da geliyor. Oha. Lan bu ne?
Oğlum daha bir...
Ya. Arkadaşlar kalan
Oğlum görmüyorum önümü. Tablet öyle ışıklı ki.
Abi kesin. Hadi. Bak abi, benim sevmediğim şey internet kastı. Böyle ondan çıkacağım sanki. Neyse hadi aç be. Vallahi döveceğim şimdi bu oyunu. Uh.
Sen oradan izle bari.
Tamam. Arkadaşlar. Kanki tablet oynuyor benim.
Öldük be, öldük, öldük internetin yüzünden.
Ya hayır yapma. Hayır. Ne yap? Evet size.
Mito mito diyor ha ben.
Yo.
Oh öldü mü?
Rus'un sesinden çalmış biri. Aa tamam. Hes Hest gelmemeli arkadaşlar. Ben bunu bitir.
Bakayım.
Hes.
Beni overview öldürdü.